Hepinize merhaba arkadaşlar. Sonunda düzgün bir Valooorant videosuyla sizlerleyim. Gelecek demiştim zaten. Dememiş de olabilirim ama hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, bugün Valooorant videosundayız. Ee, bu sefer e, öyle havalı editli adam kesmeli falan değil arkadaşlar. Yani zaten o videolardan e, ne kadar iyi veya ne kadar kötü oynadığımı biliyorsunuz. Hemen Swift Play giriyorum. İlk videomuz olduğu için hemen e, Swift Play girmeyi istedim. Kısa bir video olacak zaten. Hemen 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 girelim. Arkadaşlar girdiğimizde haber vereceğim. Daha doğrusu tekrar kaydı başlatacağım.
Match found.
Match found dedi zaten. O zaman <laughs> ben uzun sürecek diye düşünmüştüm. Lotus. Fena harita değil. Şimdi Reyna install'a katmayın, pardon. Raze, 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 Raze. Tamam. Raze arkadaşlar bu arada ikinci kez oynuyorum. Yeni aldım. Smurf'tum yani. Sen Smurf olduğum için oynadım ama bu hesapta diyelim. Reyna mı alsaydım ya? Neyse. Artık aldılar. Hemen seçin tarama gibi. Skye varsa Skye al. Ya da Sage. Sage almışlar. Skye al. Skye alsın ya. Skye alırsa. Skye alırsan. Hadi tamam, başlıyor. Sonunda. Raze'ın şu şeyi kulaklığının arkasındaki şu tontiş kablolar çok güzel ya. Sonunda başladı derken evet.
But stay the hell away from my arm.
Aldı Reyna Spike'ı. Ya da dur. Satıyorum direkt. Zaten böyleydi. Tak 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 hepsini aldık. Aynen. Ee, dur hemen susturayım arkadaşlar. Hop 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 hop. Tamam, ha, hepsini susturdum. Hepsinin de mikrofonu varmış ha. Artık konuşmazlar. Klasik istenir mi dayı? Ha, spotted demiş, tamam. Ne skinli klasik mi? Niye spotted diyorsun oğlum? Yani be beleş değil mi zaten? <laughs> Neden spottedlarsın ki yani? Arkadaşlar bu, bu arada Raze'i almanın iki sebebi var. Ee, birincisi Raze'i seviyorum. İkincisi de hepsi A mı gerçekten?
Spike down A.
İkincisi de arkadaşlar e, klasik skinin olması. Teçhizat e, şeyinden, onun pesinden alacağım klasik skinini. Klasik skinim olmadığı için. Hop. Şimdi onları arkalamak gibi bir şerefsizlik yaparsam çok mu ayıp olur ya? Hı, amin. O zaman arkalayalım. Yolla bir kere bombayı şöyle.
Spike down A.
Ha, ne haber?
Nightmare's over.
Güzel.
Biraz kötü atmış olabilirim ama. Arkadaşlar ben Raze'i unutmuşum ya biraz.
Last player standing. thirty seconds left. One enemy remaining.
Uf arkadaşlar. Ha. Ufak tefek sıkıntılarımız mevcut arkadaşlar. Yapma.
ten seconds left.
Tamam, zamana oynuyorum. Zamana, zamana oynuyorum. Evet şimdi. Arkadaşlar. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Ne?
There.
C, C. C kuralım. Bence. En güvenlisi C. Evet bizde sadece W var. Ha, S, D, V, A hiçbiri yok. Oh, oh. İşareti arkadaşlar bu.
Cutting their
Hmm. Bir şey yok. Ha tamam. Tamam attım şunu böyle. Vandal düşürdüm mü? Hayır. Tamam. Skinini alayım ben senin. Ben kuracağım değil mi? Bomba bende. Bazen unutuyorum ya. Kurduğumuza göre kurduk. Evet. Arkadaş. Oo, obo. Ama ne yaptım ya? Ee, evet. Birazcık sıkıntılar oldu. Ufak tefek. Tamam, bu Killjoy arkadaşlar bence alacak. Bir kişi en azından.
Last player standing.
Evet. Şomaz'ın dönerli patlıcan. Evet. Dönerli, dönerli patlıcan oldu gerçekten. Ezdiler <laughs> diyebileceğim bir şey yok. Yani. Spike defused.
Reyna, time to hunt.
Reyna.
Need as well.
Dönerli patlıcan canın azdı da yani baktığın yer yanlıştı bir kere. Canın çok olsa ne olacak? Headshot attılar sana. Dönerli patlıcan. Kendine geldi. Oha, Boombot bu kadar pahalı mı dayı? Bu ne? Spike kimde gerçekten? Ha, onda mı? Bizi burada bayağı doğradılar. O yüzden ben biraz şuraya bakacağım. Bizi doğradıkları için. Hop. Ha, hmm, ufak tefek e, sıkıntılar, tamam.
Bomb buddy out.
Ha. İşimiz zor diyorsunuz arkadaşlar yani. Ah, hayır ya, yapma bunu işte. Tamam. Sıkıntı yok. Ben arka tutmaya çalıştım. Killjoy'u hapsetti. Killjoy'u hapsetti. Neyse. Bilerek de yapmış olabilir. İçinden hani kırarlarsa sürpriz yumurta gibi çıkar. İyi olabilir. Şimdi hemen şey Killjoy'un yanındaki side link'inden geliyorlar.
I know exactly where.
Map bakalım şöyle.
Last player standing.
Yani hiç tahmin etmediğim bir şey oldu. Spike patladı ki. Patladı, easy. Easy. Yazmazsam olmazdı. Yazmazsam olmaz.
Last round before the switch.
Before the switch mi? Tamam, o zaman her şeyi al dayı. Tüm para. Hatta bunu da alıp şöyle atabilirim yani. Hatta bir tane daha alıp şöyle fazla mı abarttım lan? Ee, evet biraz fazla abartmış olabilirim. Oo bak şimdi şu, şu ultiyi görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ben B'ye gidiyorum. Şöyle iki tane Q atıp böyle ultiyi çıkarıp bir tane koyuyorum şöyle. Hadi be. Yoklarmış ya. Ya yapamadım ya.
Spike down B.
Arkadaşlar yapamadım. Bekleyin. Yapabilirdim ya. Gerçekten ya yapabilirdim arkadaşlar. Beni al beni. Ya.
C.
Beni alsaydın keşke. Tamam. Oradaki Spike bir tık ee, tehlikeli, evet. Ona çoktan şey yapmışlardır. Aynen. Aynen öyle. Aynen onu çoktan abi kap yani ele geçirdiler ki o Spike onları çoktan ettiler ağzına o Spike'ın. Tak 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 tamam. Her şeyi aldığımıza göre fazla iyiyiz. Hop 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 hop. Bir dakika. Hop para para pa para. <laughs> Hop para pa. Bir kişi bende mi gelse? Ha birim tamam. Hop.
Ya şu şu hani ya bu bak arkadaşlar şu an e, elimde olan bıçağın animasyonunda olan bıçakların hani bıçaklar çok güzel diyelim. Yani bu elimde olan bıçağın animasyonunda olan diğer bıçaklar net güzeldir arkadaşlar. Bunu bilin yani. Genelde hepsi çok güzel çünkü. Ha, ufak tefek sıkıntılar. Tamam, anladım ben. Ha, orada bir de Reyna var. Tamam. Tamam. Biraz kötü kaçtım ama kaçtım. Ha, ölüyordum. Kendi takım arkadaşımın şeyine, birimin şeyine ölüyor muydum hatırlamıyorum ama can vermediğini biliyorum. En azından nasıl ya? O kadar nasıl? Asla anlamadım oradan Reyna'nın geldiğini. Brim de o kadar şey böyle duygusuz bakıyor ki geldiği asla belli olmuyor.
One enemy remaining.
Tamam neyse, easy. Oh. He, böyle tea, tea bag yapmak güzeldir arkadaşlar. Aslında tea bag değil ama
No one beats my firepower.
aynen, aynı rahatsızlığı veriyor diyelim. Ha, ufak tefek tamam.
Can I get it? Thank
Fena o pek save, yani bu nasıl bir save dayı? Böyle save mi olur? Ay hepsi gerekli ki şimdi ben ne yapabilirim? Hepsi gerekli. Neyse bin lira al, atma. <laughs> Atıyordum. Bak şimdi bomba tam buraya atıyorsun. Attın mı? Tamam. Güzel. Abi ne yaptınız? Yani o grenade onları bir kill gelir be. Nasıl gelmez? En az bir kill gelirdi ya.
Spike down. C.
Hiç hiç rushlamamışlar dayı. Hiç rushlama. Hepsi bakayım, hepsi B kuracak galiba diyeceğim ama kuramıyorlar. Maalesef. Aç dayı sen onu. Ben açacağım o zaman. Yani. Üzgünüm. Hiç vandal yok mu? He, herkes save'lemiş anasını satayım. Dur at bunu. Ver bundan, ver bundan. Tamam, güzel save. Fena, fena save değil. Oh, I friend. Oh, friend. One D is a letter is a better is a oh, I friend. Arkadaşlar sizce en iyi Vandal skin'i ne? Ona yorumlara yazarsınız.
Ee, bir de ikinci sorum ise sizce bu Gaia skin'i güzel mi? Bence güzel. Çok böyle aa, ama yapma, tam dönüp bıçakla koşuyordum ya. Evet arkadaşlar, kötü öldük iki eldir. Biraz daha trap. Biraz daha takılman lazım. Çok az trap'e takıldın yani. Çok az trap'e takıldım. Biraz daha takıl. Neyse, trap'in hakkını verdi. Bu Cypher'da zaten nasıl bir noob çuvalıysa. Killjoy'un şeyi neydi ya? Ultisi. Gerçekten şu an hiçbir şey hatırlamıyorum. Tamam, bence bak bunlar side'da değil. Bence. Yani backside'da filanlar ya da
Last player standing.
side'daymışlar. Bir tanesi de backside'daymış ama. Evet. Vallahi Sage'e hiç yakışmamış bu arada bu şey. Neydi? Elindeki bıçağın adını unuttum ya. Bence hiç yakışmamış. Son el bu arada. Ee, daha sonraki videolarımız uzun olacak arkadaşlar. Ee, ilk no, e, videomuz diye biraz kısa yaptım. Ee, evet biraz abartalım. Fırlatıyormuşum şimdi, bunu asla atmam tabii ki de. Atarsam bir düz bir mal olurum. O yüzden düz bir mal olmamak için yamuk bir mal <laughs> olmak için. Evet, cooldown. Bu sefer buradan gitmesem mi, ne yapsam? Oradan gitsem de daha sıkıntı diyeceğim ama değil ya. Tamam. Bak orada bence ha, yoklar diyorsun. O zaman ne? Arkadaşlar! Yok, ben böyle bir maç görmedim. Rezalet. Oy rezalet rezalet, şu an tam bir rezalet. Tam bir rezalet arkadaşlar. Çok köşelere bakmayı ben niye unutuyorum ya?
Last player standing.
İşte arkadaşlar bir iki hafta oynamazsanız Valorant'ı köşe bakmalar gidiyor ama aim gitmiyor işte. Köşe bakmaları unutuyorsunuz. Çok acayip unutulacak bir şey değil mi ama? Koydular bu arada. Ölümüne olacak şimdi. Tam bağlantıda öldü ya.
Sudden death.
Zaten bağlantıda en ölecek yer, en ölü, ölünecek diyecektim. Ölümüne olduğu için her pohtan aldım. Bu Bucky niye bu kadar ucuz arkadaşlar ya? Bence bu kadar ucuz olmamalı. Save credits biz değişelim mi? Olur. Dur. Nerede? Atsana birini.
Attı mı? Ha, atmışsın, tamam. Korktum arkadaşlar bir an. Kazıkladı filan zannettim. Yani biraz imkansız kazıklaması ama yine de çok fazla olanaksız değil. Nereye koydu bu kamerayı ya? Nereye koydu bu kamerayı? Yine yoklar galiba. Aa, varlar.
Enemy spotted A.
Tamam. Geçti oradan ve ya bir kill bile nasıl gelmez dayı ya?
Spike down. C.
Ha bak. Gördüm ben oradakini. Ha. Arkadaşlar ben pek konuşmuyorum. C. Hmm, C diyorsun. Ben ben shift basıyorum, adamlar dana gibi gidiyor. Şimdi tüm özelliklerimi kullanmasam bu C linkinde pek zorlanmazdım. Şimdi yine koca yüreklimizden. Ha.
Last player standing.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok ki. Yani kötü oldu. O özelliklerim olsaydı ama hepsini harcamasaydım çok güzel bir win alırdık. Arkadaşlar bugünlük bu kadar o zaman. Hepinize görüşürüz. Bu videoya like gelirse daha e, fazla Valorant videosu çekeceğim. Daha doğrusu like demeyelim. Yani hiçbir like gelmese de çekeceğim çünkü çok iyi bir video değildi. Kaybettik. E, ama ilk videomuz Valorant, yani normal olarak. Kötü dayı, ben bunu ekiplamam. Ee, öyle. Ee, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Like gelse kötü olmaz. Devamını çekerim arkadaşlar. Ee, o zaman bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bence güzel oynadım. Yani en az şöyle bir, zaten çok abonem yok. Herkes bir like atsa bir yani oynayışımın hakkına diyelim. O zaman hadi görüşürüz. Bay bay.